Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat Efe Parlar.
Ben Ülkü Hilal Çiftçi.
Bugün sizlerle neredeyiz? Çılgın Nehir'deyiz. Emre abim.
Emre abiye bak, Jack Sparrow.
Galiba biraz ıslanacağız arkadaşlar.
Bütün hedefler nereye gitsin, ben gidiyorum.
Çok tatlı lan.
Dur.
Berat'ı gördüm.
Ama yani bu kadar da bariz.
Berat!
Bence Ülkü onu vuramayacak.
Dur dur dur. Vuracağım bir saniye. Aa! Çok zor bir saniye.
Aa, ıskaladı.
Hayır!
Iskaladı. Iskaladı.
Aa! Çok hızlıyım.
Gerçekten çılgın bir nehir. Harika.
Bir saniye.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar olmuyor.
Asla vuramadım yani. Kendiminkini vurdum.
Ben de
Allah Allah Allah. Gördüm, hedef orada.
gördüm. Vuracağım bu sefer. Berat çek!
Ah be. Hop.
Ya git! Hayır! Hayır! Allah kahretsin.
Kendini vurdum.
Hayır.
Bakın. Vurdum. Gecesi.
Hayır, böyle bir saçmalık olamaz.
Aa, kafanı çarptın Ülkü. Dikkat et. Orada galiba. Vurdum. <laughs> Hedefini göremedim.
Ya Berat!
Burada ayrı bir girdap var galiba. Sen de ayakta duramıyorsun.
Als je de mooiste...
Ya ama sen hep haksızlık yapıyorsun ya.
Asla haksızlık yapmıyorum efendim, ben başarılıyım. <laughs>
Berat hep bana komplo kuruyor. Gerçekten kabul etmiyorum. Berat asla
Sen ayakta dur da vurursun canım benim.
böyle şey yapmayacağım. Her yerim ıslandı ya. Beni itti ve yere düştüm.
Ya beceremedim demiyor da komplo kurdu diyor.
Hayır, ayıp denen bir şey var.
Ben seni ittiğimde mi yere düştün sen, ayakta mı duramadın?
Hayır, iki kere iki kere ittin ama.
Sahtekara bak ya.
Bakın şimdi bak. Neler yapacağım, bak neler yapacağım. Çok sinirlendim, hırslandım. Ya düştü sayın onu. Lütfen.
Bak düştü.
Muradına ersin ablam.
Ama bana duygu sömürüsü yapma.
Ama lütfen ya.
Lütfen sayın onu.
Bu fenaymış ya.
Abi hayır ya, hayır ya.
Ulan ulan ulan.
Vuramadı. Ay! Allah kahretmesin arkadaş. Hayır ya, haksızlık.
Oo, hey, hey, hey.
Arkadaşlar ben 2 tane düşürdüm. Berat! Neden böyle bir şey yaptın?
Dur bitirme cephaneyi, 5 tane kaldı. 5 tane kaldı. Tamam lan bitti bitti. Patlatamadın, Allah kahretmesin. Bak ben sistem yaptım, gördün mü?
Hayır. Hayır.
Bekle.
Neden böyle bir şey yaptın ya?
Burası çılgın değil, adı üstünde.
Yapma dur, yeter yeter. Bir versene.
Asla. İnsan silahını düşmanın eline verir mi ya? 3 tane vurdum. Ülkü 2 tane vurdu.
Ben 2 tane ama düşürmemiz mi gerekiyor?
Ülkünün kafasına da su patlattım bir de. <laughs> Arkadaşlar 3. tura gidiyoruz.
Beni sabote ediyor. Arkadaşlar. Abi asla patlamıyor.
Ulan kardeş kurşun yedik, görüyor musun?
Ya sen ne yaptın bana?
Oo, Allah! İyiydi lan.
Yapma!
Allah! Dur kız, bitti, bir tur daha atacağız, bir tur daha atacağız. Al hadi al, al. Tamam. Tamam oğlum, tamam, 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 tamam.
Bu vegalı uyku bandıyla gözlerini ikinci kere bağlayacağım. Yes! Oha!
Yalnız biri bana yardım etmesi lazım. O kişi ülkü olmasın lütfen. Beni sağa sola çarpacak.
2, 1. Ama sor tatmadan önce.
Bu kokusundan bile bu kola. Bu ne?
Ne bu?
Ne bu? Magnet.
Evet doğru.
Tadına bakarak magnet anlat mısır? Patlamış mısır? Bunun içinde de ürün var ya, ne bulunur harbiden ha. Doğru mu? Ülkü yardım et. Azıcık yardım et burada.
Niye yardım etmiyor?
Niye yardım edeyim kardeşim yani?
Aha. Buldun mu?
Yeni patlamış mısırlar gibi.
<laughs> Ay iğrenç oldu kolalı, Allah kahretmesin.
Bulamamışım. <laughs> Saçına süreceğim biraz.
Ay!
Vallahi sabaha kadar bütün hepsini ezerim ben bunları. Ülkü. Yine o şeyi al değil mi? Anahtarlık.
Evet.
Anahtarlar koltuğun altında.
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalık ben ara.
Tadına bakılacak bir şey mi bu?
Bilemem. Bakılacak bir şey herhalde.
Eh. Tuz. Bari mısıra dökeyim de azıcık katkımız olsun.
Kobra var.
Harbi beklerim Hakan hocamdan. Vega.
Vegani.
Veganın asası.
Tamam süper gel.
Aklımı aldın ha.
Değil mi?
Allah kahretmesin. Baloncuk atacağım. Ağzımda tadı var hala. <laughs> Emre abi mi girdi öyle?
Eskiler kullanırdı.
Arap sabunu.
<laughs>
Yani içindeki ne?
Kolada yıkayayım mı ellerimi?
İğrenç, midem kalktı ya.
Sıra benden sonra sana gelecek ya, ben hiç sıkıntı yok. <laughs> Aa, parlat.
Ay çok iğrenç. <laughs>
Ağzıma azıcık kaynar su dökelim de bari bir anlamı olsun çayın.
Ay.
Altın kafalarımız kan oldu diyor. Ya şu aklımızı aldı var ya. <laughs> Harbi aklımızı aldı. Evet arkadaşlar, Ülkü Vialand'i çok sevdiği için temizliğini de yapmaya başladı.
Abi senin yüzünden.
Hadi bakalım şimdi senin yüzünden burada neler olacak. Hadi gel de senin de gözlerini bağlayalım. Canım kardeşim benim, hadi. Hadi. <laughs>
Biraz fazla. Ay yapma! Saçıma sürdü. Berat benim gözlerimi bağlayacak. Ama Allah'tan Viking gözlüğü var. Ben Viking'i çok seviyorum. Bir de orangutanımı da çok seviyorum.
Orangutan. O da iyiymiş orangutan. Hadi bakalım.
O zaman...
Göreceğiz birazdan.
Ya burnum düşecek.
Burnun düşmez. Bak ben böyle konuşuyorum, hadi böyle.
Benim bıyıklarım yok ki.
Hadi. Viking'in burnunu senin burnuna denk getirdim bak. <laughs> Çok iyi oldu hadi.
Orangutanımı alır mısın?
Alırız alırız.
Beni düzgün götür, tamam mı?
Sakin. Sakin. Düzgün götürüyorum, merak etme.
Beni tutsana abi. İğrenç bir şey kokuyor.
<laughs>
Aa! Ne bu abi? Allah kahretsin, ben yapamam. Ay özür dilerim.
Çok eğlenceli bir şey.
İğrenç bir şey kokuyor.
Tadına bakabileceğim bir şey bu arada.
Bakabilir miyim?
Dene istiyorsan.
Deneyebilir miyim yani? Düzgün bir şey mi?
Ölmezsin.
Abi ne Allah aşkına? Dezenfektan mı?
Dikkat et, dikkat et.
<laughs> Ne bu?
Ya.
Ne? Nişasta.
Nişantaşı.
Nişantaşı mı?
Bak.
Nişasta.
Nişasta da değil.
Ben senin yerinde olsam
Un.
Evet, un.
koklarım.
Un mu?
Aç abi gözleri.
Açmam. <laughs> Açmam yani.
Peki benimki nerede? Ha, tamam şimdi gördüm, tamam.
Seninki o zaten, o benimkisi.
Şu benimki, şu benimki. Okey, şimdi anladım.
Bir dakika, bir dakika, bir yanlış var. Seninki nerede?
Şurada.
Heh, tamam.
Ya Hakan hocam Ülkü'nün yanlış yapmaması için elinden ne geliyorsa yapıyor.
Harbiden bu arada. Ya
Ülkü bile harbiden dedi hocam ya.
<laughs> tamam hadi.
Neyse, neyse.
<laughs> O zaman başlayalım.
Hadi o zaman geçelim. Havada ısındığına göre. Hadi başlayalım.
Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Abi beni bilmediğimi görünce şaşırdı.
Su içmeyi unutmayın. Tamam mı? Arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Her şey zaman gösterir arkadaşlar. Su içmeyi unutmayın. Arkadaşlar su içmeyi unutmayın.
Ben de diyorum ki ıslak ıslak sokaklarda gezmeyin, hasta olacaksınız. Bu kadar. <laughs> Maksat hakikatımız olsun. Bu arada biz buradan kovayla su alamayız.
Alamayız zaten. Yapma.
Bak alsam ne fark eder, daha bir şey bilmedik ya.
Alamayız işte. Sığmıyor ki.
Ülkü bir çıkar bakayım kovayı oradan. Ya bu kadar da olma. Oha! Oha!
<laughs> Tamam döküyorum.
Lütfen yani. Bari bir tur atsaydık lan.
<laughs> Bana bak. Baksana.
Yazıklar olsun. Ben neyden korkuyorum biliyor musun? Besame. Hazır mısın Ülkü?
Hazırım. Ama ben korkuyorum. Hayır. Ya of ya.
Ben kova hep elimden gidecek.
<laughs> Ya Berat. Suyumun yarısı döküldü.
Ben de doldu.
<laughs> Ay bak.
Susma, hadi konuş. Ülkemse. Yazıklar. Oha, bari dök birazını dök bari ya. Hadi bak biraz almana müsaaden var da yani. Bu kadar da olmaz yani. İşte bu.
Berat, hayır soktuğunu gördüm.
Elimden gidiyordu lan, şuradan şuraya kaydım. Nasıldı?
Yani o bayağı iyiydi bu arada. Ben aldım.
Hayır.
Merhaba.
<laughs> Allah belanı vermesin dedim, bir tek de bizim üstümüze geliyor. Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Aa, Alp abi nereden çıktı abi?
Abi ya. <laughs> Çok korktum.
<laughs> Testere gibi çıktı.
Berat arkamdan konuşma lan.
Arkandan değil, bizzat yanından konuşuyorum.
Aa.
Ülkü.
Aldım ben aldım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bana da gelsin ulan. He? Bir daha su atacak mısın bana?
Atmayacağım.
Söz ver kameraya.
Söz.
Seyircilerimize söz ver.
Söz veriyorum.
Ne o koşulda olursa olsun su atmayacağına söz ver.
Söz.
Söyle.
Söz.
Ne koşulda olursa olsun su atmayacağıma söz veriyorum ben.
Ne koşulda olursa olsun ne su atmayacağına söz veriyorum.
Yalancı köpek. İnsan biraz sözünün ehli olur.
Bu arada söz demedim, söz dedim.
Allah Allah.
İndim dereye taş bulamadım. İndim dereye taş bulamadım.
Bunu
İşte Vialand sonra. Ülkü. Görmesem yazıklar olsun. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun, ben giderim. Kader sağ olsun. Kader sağ olsun, ben giderim. Yanar gönlümde senin elinde. Bu yara ağlamakla geçmez böyle. Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Yapan da güzeldir seni sevmekten.
Kaderdir, pişmanlık affedilmez.
Ya Ülkü, beni burada ayağa kaldırma. Azıcık dök onu ya da bana dök.
Hayır.
Emin misin? Son kararım.
Hayır.
Var. Var. Bitirdi ya. Ya bu kadar da olmaz galiba. Azıcık dök bari. Azıcık dök tamam diyeceğim.
Buraya döküyorum.
Kız bir şey demeyeceğim. Var ya, videoyu izleyince kahkaha atacaksınız. Kova boş sandı, kendi başından aşağı döktü yanlışlıkla. <laughs> Ya, bu kadar olmaz. Olmaz o kadar. Kova gitti.
Şu an elindekini boşalt senden.
İyi tamam, seni mi kıracağım? Elindekini boşalt demediniz mi abi?
Elindekini boşalt demediniz mi abi?
Ah ama elinde cephanesi yok.
Arkadaşlar kıyafetime bakın.
Sana yazıklar olsun. Sana <laughs> Matrix yaptı be adam.
Hadi bir tur daha. Tekne kaçmadan. Tekne gidiyor. O zaman
Ne yapıyorum lan ben?
Benim kovam nerede? Ah!
İstemem başı... Ulan ben bunu aldım da. Ben bunu nasıl tutacağım? Böyle roket atar gibi. He? Böyle yapacağım.
Ben?
Aa!
Oha bayağı doldurmuşsun lan.
Azıcık dök onu. <laughs> Sakın deneme ağzını. Var ya mahvolursun. Bak sana yemin ediyorum mahvolursun.
Mahvolursun.
Seni var ya suya atarım.
Anne! <laughs> Abi haksızlık böyle bir şey yok ki ya.
Ulan bu da bana gel.
<laughs> Beni sakın ıslatma. Ne yapacağım ben?
Allah ya sen hiçbir şeye de binmedin sen. Hiçbir şeye binmedin sen bir de. Sonuç itibariyle bu yarışmayı da ben kazanmış bulunuyorum.
Satamadım harbiden.
Arkadaşlar ben ülkeye kopya vereceklerini düşünüyorum. O yüzden onlara buraya saklandığımı gösterip başka yere saklanmayı planlıyorum.
Ha yok. Ha.
Aklımda her zaman hinlik var. Gel abi gel. <laughs> Buggy'i gördüğüm anda tık diye imha edeceğim kendimi.
Geliyorlar.
Kaç. Heyecanlandırdın beni.
Ben bir dakika mı tutuyorum?
Şaka yapma ya.
Onda bunda şimdi dedim ki Hakan Hoca falan belki tüyo verir, bir şey yapar ederler. Olur ya bir de ben bugün...
Ha. Oyunlarda biraz çetrefiller, biraz hileler var.
Tabii.
Herkes birbirine yardım ediyor.
Soğuk. Şu an bayağı soğuklardasın.
Viking'in orası.
<laughs> Buldum. Hayır ama Berk niye beni satsın ki?
Sıcak. Karşı.
Gördüm. Aha geldiler. Vallahi geldiler, billahi geldiler.
Tamam, Kaptan Gaga burada. Merhaba, Berat'ın nerede olduğunu biliyor musun? Biliyor bu arada da yalan söylüyor. Tamam, ben aramaya gidiyorum. Ay nereden başlayacağım? Ünitelerin içinde midir acaba? Yok. Ben olsam, sen olsan nereye saklanırdın diyor. Ben olsam çöpün içine girerdim abi. Yani.
Yani öyle bir yere saklandım ki asla bulamam. Ben hiç aklıma gelmedi benim. Ülkü beni bulana kadar tik tak tik tak. Yaklaştı bana lan. Bana yaklaştı. Hemen kendimizi yine en güvenli yerimize alalım.
Abi geldiler abi.
Heyecan yaptım. Merhaba.
Abi çok kolay yere saklanmış bu arada.
Evet. Ülkü beni buldu.
Ne düşünüyorsun?
Mutsuzum. Sen mi söyledin?
Abi çok çok kolay bir yere saklanmışsın. Teşekkür ederim. Abi burada kabak gibi açıp duruyor ya.
Yani ben aslında ilk başka bir yere saklandım bak, açık konuşayım.
Nereye?
Bugün oturduğum çalılar vardı ya.
Evet.
Oradaki bambuların arasına girdim ben.
Tamam, orada bulamazdım mesela.
Hayır ben dedim. Doğru mu gidiyorum acaba? Hiç alakam yok ki Hakan Hoca gülüyor.
Bilmiyorum.
You're spinning me around, my feet are off the ground.
Ülkü? Ülkü. Kesinlikle ülkü değil. Buralarda bir yerde hiç değil. Burada hiç kulübe var mı? Kulübe var bir yer. Burası zaten kilitli, burası zırh vurmuşlar gibi. Ülkü buraya saklanmamıştır umarım yani. Vay amına görüntüye bak.
Benim saklandığım yeri gördünüz. Onun arka tarafında bir yer daha vardı. Oraya girdim. Çünkü Berat tam önümden karşı tarafa geçti. Muhtemelen oralarda bak içeri.
Oraya baktı. Baktı oraya da baktı. İçeri baktı, göremedim.
Gerçekten mi?
Allah'ım
Oha. Ben de bir sesler geldi, tamam mı? Sonra ayağa kalktım, baktım güvenlikler var. Muhtemelen Berk abi falandı. Dedim herhalde gelmedi. Oha, içeri bakmış beni bulamadı.
Ben bu sefer yanlış olduğumun farkındayım. Ha, Ülkü doğru diye değil bu arada. Ben yanlıştım yani.
Ben niye doğru değilim abi? 15 dakika bulamadın beni.
Neden mi yanlıştım?
Kazandın demeseler ben...
Rakibimi küçümsedim yine.
Sen beni bir yarım saat falan bulamazdın.
Yine rakibimi küçümsedim yani. O yüzden tek sebebi buydu yani. Neyse.